Canan Karatay diyor ki spor salonlara girmeyin çünkü hep mikrop vardır. O deterjanlar sildikleri hep kanserojendir. Protein tozu içmeyiniz, ka- e, içinde trans yağlar vardır. Baktım bunun içine hemen ben hiç trans yağ göremedim. Hiç, hiç yağ göremedim daha doğrusu. Spor salona gitmeyiniz. Antrenman yapmayınız. Protein tozu da içmeyiniz. Kalınız evde PlayStation oynayınız. TikTok'u karıştırınız ve chips yiyiniz. Chips. Çünkü onların içinde trans, trans yağ yoktur. <laughs> Popkek yiyiniz, göbeğinizi besleyiniz. Ama sakın spor yapmayınız. Çünkü erken öleceksiniz. Bak Canan Karatay ne kadar uzun yaşadı. Bir şey söyleyeyim size, onun gibi hayat yaşayacağıma şimdiden gebereyim. I tell you that straight.
I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Ağırlık kaldırmayacaksam ve arkadaşlarımı görmeyeceksem spor salonunda fucking şimdiden canımı alınız man. Fucking şimdiden canımızı alınız. Canımı alınız. You get what I'm saying? Spor salonuna gitmeyiniz. Orada hep mikrop var. Deterjanlar çok kanserojen. Ya deterjanlar kanserojendir ya fucking mikrop var. Koca gari boku sarı. That's all I gotta say, man. What the fuck? Ben çocukken yemeğim yerde düşünce topraktan alırdım, ben gene yerdim o yemeği. Ve ben pandemide bile, pandemi, plandemide bile hiç deterjan kullanmazdım spor salonunda. Ben mikroptan bağışıklık sistemimi güçlendirdim. Spor yaparak güçlendim. Hem içim hem dışım. Spor yapmayınız. Spor yapmayınız. Spor salonuna gitmeyiniz. Vermeyiniz parayı spor salonlara. Bırakın bütün spor salon sahipleri batsınlar. Batsınlar. Oturunuz evde de PlayStation oynayınız ve popkek yiyiniz. Fuck you. Spor salonuna gitmeyiniz. Orada hep mikrop var. Deterjanlar çok kanser.